Bismillahirrahmanirrahim. Esselamu Aleyküm. Gazali'nin Kalplerin Keşfi Sabır bölümünü okumaya devam ediyoruz. Hz. Musa Allah'ın emri gereği mağaraya onun bir dostunu defnetme görevi almış gitmiş. Fakat mağarada Allah dostu diye defnedilmesi emredilen kişinin zamanında fasık ve günahkar olduğu için insanların arasından sürgün edilmiş o delikanlı olduğunu görmüş. Ve Allah Teala'ya şöyle demiş: Allah'ım, bu ölü senin emrin gereği beldesinden ve sürgün edildiği yerden de kovduğum delikanlı değil mi diye sorar. Allah Teala evet der. Evet Musa, fakat sonra ben onu rahmetim şemsiyesine aldım. Çünkü toprak üzerine uzanmış yatarken bana yakardı, yalvardı. Memleket, ana, baba, eş, çocuk hasretine katlandı. Ona